Evet, evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanlışlıkla az önce otomatik kapandı galiba. Videolardan bu, bu tam otuz bir dakika. Ve size galerilerden bir şey göstereceğim. <laughs> İşsizlik. Kaç bin tane video var ya. Bunu kimse görmemeli. Bu özel bir fotoğraf. Cenk e, oyunu bırakmıştı. <laughs> Bakın, onu Tertiyol I O'da oynuyordum öylesine. Tüm dünya. <laughs> Tüm dünyayı ele geçirdim. Bu da tüm dünyayı ele geçirmeden önce. Neyse, boş verin. Sonuncuya girmeliyiz. Arkadaşım bunu da çekmeme izin veriyor. beş bin görüntüleme. YouTube neydi lan? YouTube Studios galiba bu uygulamanın ismi. iOS'un eski bir sürümünü kullanıyorsunuz. Kapatmayacağım. Ha, kapattım. İçerikler. Demeye hazırlanıyor. Analytics. Hmm. En iyi içerik kendim editmiş. Hayır lan, Suidit. Kitle. Kitle. Kit. Kitle. Kitle ha. yüzde yetmiş biri telefondan izliyor. yirmi ikisi bilgisayar. altı nokta ikisi tablet. Kanka, sana bir şey soracağım. on üç on yedi izlemiyor da on sekiz, yirmi dört, yirmi beş neden otuz dört izliyor? Hem Mami ben onunla aynı yaştayız ya da benden bir yaş büyük. Yüzde yüz erkek, hadi bakayım. Konum Türkiye. Kanka sıfır yetmiş iki abone değil. E başka neler var? Topluluk.
Ali ancak Ali'yi çevirince neden ancak olur? Ali ben Erdem. Dur lan, ben Erdem'i Erdem'i ne yapacaktım lan ben Erdem'i? Erdem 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 Erdem. Bütün Ronaldo editlerim. Heh, bu. Dur lan, telif yiyeceğim. Aa, Erdem. Sabitle moderatör. Onaylı kullanıcı. Moderatör. Moderatör. Yönetici standart. Standart. Standart mon model. O! O sonuncu girdi. Standart moderatör yaptım Erdem'e. Evet. iki yüz kırk yedi. Ufak bir hesaplama yapıyorum. iki yüz kırk yedi dur beş yüz eksi iki yüz kırk yedi eşittir. iki yüz elli üç tane toplayacağım. Bir de şurada madenleri dönüştürme kısmında bir şey yapacağım. Ee, elmas on yedi. Tamam. iki yüz kırk yedi kere on yedi. dört bin mi? Kanka. dört bin. Dönüştüreyim mi ya? Aha. Bizimkiler aşağıda. Dur lan. Oo. Hilal. Aa, ben birazdan videoyu bitireceğim dostum. Oh. Ne? yedi yüz ne? Dalga geçiyorsun, dalga geçiyorsun, dalga geçiyorsun, dalga geçiyorsun. iki yüz tane daha verecek. Ee, dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun. Şimdi yedi. <laughs> Ya öf ya, daha şimdi daha bayağı toplayacağım. Bugün zümrüt olayım. Dışarıya bile çıkamadım ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireceğim. Aşağı ineceğim çünkü. Kendim devam ederim yani. Bugün zaten ödev de yok. <laughs> Neyse hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu sonucu da girmeyi unutmayın. Dostum hadi bay bay. Dostum.